Herkese merhaba, ben Burak, Odun Mavisi, günaydın.
Henüz ikinci kayada durdular orada.
Ee, ilk üç maç güzeldi, momentumu güzel yakaladık. Ee, ilk maçta güzel, killi bir şekilde top üçe kaldık oyun sonuna. Ee, ondan sonraki maçta rotate atarken üç kişi eksildik. Baran tek başına bizi ikinci yaptı oyunda. Ee, onun dışında üçüncü maçta da yine güzel puan çektik.
İlk üç maçta en fazla placement toplayan takımız. Çalıştık. Yeni bir takımız ama kendimize güvenimiz sonsuz.
Altın Yıldız videom nasıl ama?
Ne?
Tam bir hitman edasıyla gitmedim mi kanka?
Tam çok, çok işe yaramadı gibi kanka. <laughs> Sanki aldım.
Kanka olsun yine de.
Yani ilk günün son üç maçında da e, fazla bireysel hata yaptık. Hani iletişim tabii ki eskiye göre daha iyiydi. Ama yine eksikti tabii ki. İlk üç maça göre son üç maçta hani birazcık daha kopuktuk diyeyim takım olarak. Onu düzeltmemiz gerekiyor.
Oh, well played. This is, I mean, to trap him on the stairs, molly him off as well. Very heads up play. They know he's going to be low now. Full commit, push on through, hip fire. There you go.
E, G-Loot'tan önce takımımıza iki oyuncu katıldı. E, S Q ve Rapture. Onun dışında değişiklik olarak ayrıyetten Glutoni koç olarak geriye çekildi. Onun bilgileriyle ve tecrübeleriyle daha güzel bir oyun planı sergilemeye başladık. Ee, bu iki yeni isim, yeni arkadaşlarımız da performans olarak, bireysel olarak güzel, iyi isimler. Rapture ve S Q'nin gelişi zaten ilk üç maçta direkt hani hissedebildik bunu oyun içinde. Çok rahat bir şekilde oyuna adapte olduk. Güzel bir şekilde oynadık ilk üç maçı. Ama son üç maç iletişimden dolayı biraz kötü geçti, kötü bitti gün.
Tamam çıkmışlar. Bunlar çok iyi.
Almışlar Escobar'ı. Yolda görürsünüz araba, söyleyin bana.
Okey.
Bakın Mansion House.
Bunlar da biraz agresif e, ortaya gitmiş olabilirler. Önümüzde şu an takım olmayabilir. Dikkat etmiş olun. Yüksek ihtimalle ikiye
İlk gün bittikten sonra ikinci güne hype bir şekilde girdik. Çünkü hani e, kötü bitmiş olmasına rağmen aslında ortalama bir sıralamadaydık. Hani çıkabileceğimize kesinlikle inanıyorduk. Low upper'dan direkt finale. E, ikinci gün hiç beklemediğimiz gibi gitti. Yani kötü, bayağı kötü bir şekilde puan çektik.
O yüzden lower'a düştük.
But uh, honestly, I mean, I was just gonna say they can't hold on forever. Eventually, they will get in, and Lyra now finally finds an angle.
I think if FUT actually really needs to press the issue and get in these buildings, and they're going to try here. Raxto, as well as Wox, actually go for the double, knocking them down here. This is looking bad for FUT. Odin tries something. No! Wox is there. He's able to take it all out alongside Rykes. That's great. Odin's going to go for the send. This road is just... This is really Fury Road from Mad Max. This is crazy.
Don't prone there.
Oh, no.
Don't prone there. That was too close, buddy.
Lower'da upper'dayken hani upper'da çıkmanın ucundayken bir anda çıkamama üzüntüsüyle başladı. Biraz mental düşüklük vardı takımda. O yüzden hani herkes birbirini motive etmeye çalışıyordu. Herkes birbirini hype'lamaya çalışıyordu.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
I G L?
Efendim?
Hazır mısın I G L olarak ilk majör turnuvana?
Majör turnuvam. Bir tık heyecanlıyım. Ama tabi hani millet <laughs> T R'de kafa atar ortaya falan. Biz çekemeyecek, çekinmeyeceğiz tabi.
Helal lan. Helal lan. Hadi başarılar.
T R'de nasıl oynuyorsak E U'da da devam.
Let's go.
Ses duyarsan söyleyin.
Tamam.
Herhalde yayılmış bayağı.
Enerji farklı şu an markımda.
Abi altında adam, altında beyler, üç numara.
Kulübenin arkasına. Kim City?
City ben. Aha vuruşa bak ya. Aha.
Lower'ın ilk gününde e, ortalamanın birazcık altında bir puanla bitirdik günü. Yani ne iyi ne kötü, ortalama bitti. Son günde e, maçlara başlarken sıralamada yine puan olarak e, altı ile on ikinci takımların arasındaki puan skalası çok yakındı. Hani bir takım win alsa direkt ilk beşe girebiliyordu. O yüzden hani hepimiz hala motiveydik. Birbirimizi sürekli yine motive ettik. E, oyun içi iletişimi en güzel oynadığımız gün olabilir bence. Birkaç hata oldu oyun planıyla alakalı maçlar içinde birkaç maçta. Onun dışında güzel gündü. Sanırım en çok puan çektiğimiz gündü son gün.
Now the focus is definitely put on to Enterprise. Flush here from Eski. Lyron finds Ulsing. This is huge for them. Sarvin might be closed out early from FUT.
Wow, okay.
FUT has a fantastic day so far. Mixi joins in and takes down Voldemort, and that is Sarvin out. Now Istanbul Wildcats get top.
He's made it happen before, though. He-Man, can he do it two games in a row?
Polish Power heard that. Look at that. Polish Power, John. They are sending it in. They're trying to get the knocks here and trying to finish this off.
They did find Salty.
Ucucuna kaçtı. Yapacak bir şey yok. Evet. Ama P C S için daha çok çalışacağız. Genel olarak G-Loot için, G-Loot sezon altı için söyleyebileceklerim, hani ilk başlarda güzel başlayıp, başlayıp kötü bitirdiğimiz bir turnuva oldu. Hani eksikliklerimizin farkındayız kesinlikle. Ee, yeni bir kadro olarak daha çok çalışacağız. İyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Takımca hep beraber bir şekilde birbirimize güvenerek çalışmaya devam ediyoruz. P C S yedi için hepimiz çok heyecanlı ve ümitliyiz. Ee, daha hiçbir şey bitmiş değil. Yapabileceğimize kesinlikle inanıyoruz. Bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki turnuvada görüşmek üzere.